Herkese merhabalar. Smyrna'dan İzmir'e kentin gündeminde bu hafta tarımı, tarım alanındaki aktörlerin rollerini konuşacağız. Ekolojik dengenin bozulduğu, en çok tarımı vurduğunu hepimiz biliyoruz. Bugün tarım stratejilerini konuşacağız. Bu haftaki program konuğumuz kent strateji uzmanı Ali Rıza Avcan. Öncelikle programımıza Sayın Avcan hoş geldiniz diyorum.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sayın Avcan, ben hemen uzatmadan lafı size bırakacağım. Biliyorum bize aktaracağınız çok şeyler var. Sayın Avcan, İzmir'de tarım alanında yaşanan sorunlar neler? Buradan başlayalım. Ne dersiniz?
Söze şöyle başlayayım. İzmir'in tarım sorunları ülkenin içinde bulunduğu tarım sorunlarından farklı değil. Çünkü neoliberal kapitalist sistem içinde Dünya Bankası'nın, IMF'nin, uluslararası tekellerin Türkiye'ye biçtiği roller ister istemez hem ülke düzeyinde hem de İzmir özelinde karşımıza çıkıyor.
Bir de buna iklim değişikliğinin getirdiği olumsuz koşulları da eklediğimizde tarım her zaman için zor durumda karşımıza çıkıyor. Ülke politikasında tarımla ilgili planların, programların olmayışı ya da olsa bile uygulanmayışı nedeniyle günübirlik politikalarla yönetilen bir tarım hem üreticisini hem tüketicisini gıda açısından zor duruma düşürüyor. İzmir belki coğrafyasıyla, tarihiyle, tarımda kapitalizmin geliştiği ilk bölge olma özelliğiyle Anadolu'nun diğer bölgelerine göre daha avantajlı durumda. Ama yine de bütün bu avantajlarına rağmen tarım her geçen gün bu ülkenin ana faaliyet alanı olmaktan çıkıyor ve dışa bağımlı bir hale gelen ülkenin ihmal edilen bir sektörü oluyor. Bundan da en fazla etkilenenler küçük üreticiler, çiftçiler, köylüler ve her geçen gün tarım işçisi haline dönüşen, tarım proletaryası haline dönüşen insanlar oluyor. İzmir'de son yıllarda, özellikle son 1-2 yıl içinde yaşanan kuraklık, suyun kötü kullanımı, yeraltı su kaynaklarının kötü kullanımı, ürün desenindeki yanlış tercihler, seçimler, sözleşmeli tarımın tarıma getirdiği yıpratıcı etkiler nedeniyle gerçekten küçük üretici zor durumda. Endüstriyel üretim dediğimiz büyük ölçekli makineli tarım böyle bir kaygı, böyle bir endişe taşımıyor ve her geçen gün kendi alanını genişletiyor. Ama küçük üretimin yapıldığı alanlar her yıl azalıyor. Bir de buna kentleşmenin, yapılaşmanın getirdiği olumsuz etkileri de eklediğimizde tarım toprakları ne yazık ki hunharca kullanılıyor ve üretim, ortaya çıkan artı değer, kazanç her geçen yıl azalıyor. Gerçekten ülke tarımının uluslararası tekellerin, uluslararası kuruluşların önerdiği, zorladığı politikalar dışında ulusal düzeyde planlanması, programlanması ve kendi çıkarlarımız doğrultusunda uygulamaların yapılması gerekiyor. Bu konuda Politikalar geliştirilmesi gerekiyor. Ama ne yazık ki hem hükümet cephesinde hem de alternatif politikalar olarak takdim edilen stratejilerde Dünya Bankası'nın, Dünya Ticaret Örgütü'nün önerdiği şeyler yapılıyor. Örneğin çiftçiyi yoksullaştıran konulardan bir tanesi sözleşmeli tarım olduğu halde belediyelerimizin gündeme getirdiği uygulamalar yine sözleşmeli tarım oluyor. Garanti alımlı sözleşmeler yapılıyor ve bunlar ister tarım şirketleri eliyle yapılsın, ister kooperatifler eliyle yapılsın, üreticinin yararına olmuyor. Tabii tarımdaki özellikle umut olarak, ümit olarak öne sürülen kooperatiflerdeki yozlaşmalar da bunu kolaylaştırıyor. Bizim bildiğimiz...
Sayın Avcan, ben burada bir soruyla araya girmek istiyorum.
Lütfen.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer ve ekibi bir başka tarım iddiasında. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Acaba bu koşullarda biraz önce çizdiğiniz tablo doğrultusunda bir başka proje Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilebilir mi? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Aslında işin başında belirsizlik ifade eden bir sözcük var. Başka. Bu başka nedir? Net bir şey ifade etmiyor başka. Yani başka dendiği zaman mevcut olanın dışında bir alternatif geliyor insanın aklına. Fakat gerek Sayın Tunç Soyer'in gerek Seferihisar'daki politikalarını, uygulamalarını, gerekse 2019 Nisan'ından bu yana İzmir'de ortaya koyduğu performansı dikkate aldığımızda söylediklerinin, yazdıklarının, savunduklarının aslında Dünya Bankası, Dünya Ticaret Örgütü ve hükümet tarafından önerilen tarım politikalarından pek farklı olmadığını görüyoruz. Örneğin Sayın Soyer'in tarım politikasının bileşenlerinden biri olan atalık yerli tohumların korunması, kollanması konusuna baktığımızda bunun hükümetin hazırladığı kalkınma planlarında, uygulama planlarında karşımıza çıktığını görüyoruz. Üstüne üstlük Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da sahada yaptığı uygulamalarda buna benzer çalışmalar yaptığını görüyoruz. Ya da sözleşmeli tarım dediğimizde Sözleşmeli, garanti alımlı sözleşmeli tarım dediğimizde Anadolu'nun birçok yerinde bunun uygulandığını ve her geçen gün arttığını görüyoruz. O yüzden yaptığım çalışmalar, analizler sonucunda başka olarak ifade edilenle mevcut olan arasında çok büyük bir fark olmadığını görüyorum. Kooperatiflerin önemsenmesi gündeme geldiğinde, kooperatiflerin geliştirilmesi gündeme geldiğinde bir bakıyorsunuz karşınıza İzmir tarımının kurtarıcısı olan Baysan isminde bir anonim şirket çıkıyor karşınıza. Yani söylenenlerin benzeşmesi aslında bir farklılık yaratmaması ve uygulamada da bu benzerliğin, benzeşmenin uygulamalarla kanıtlanması da bizdeki başka kavramının ne olduğunu kocaman bir soru işaretine dönüştürüyor.
Buradan şunu söylemek mümkün mü? Sayın Tunç Soyer'in bir başka tarım iddiasıyla Baysan tarım iddiası birbirine yakın diyebilir miyiz?
Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Ben araştırmaları yaparken Sayın Tunç Soyer'in adaylık döneminde Ödemiş'te İkinci Cemre adıyla yaptığı toplantıda ifade ettiği şeyleri hatırlatmak istiyorum. Orada şunu söylüyor, diyor ki AKP adayımız o da tarım projeleri hazırlıyor. Fakat o tarım projelerini bizden farklı olarak şirketlerle ve holdinglerle yapacakmış. Biz şirketleri ve holdingleri kullanmayız. Çünkü şirketler ve holdingler küçük üreticiyi tarım işçisine dönüştürür, yoksullaştırır. Bizim için önemli olan kooperatifleşmedir. Biz tarımdaki kooperatifleşme çalışmalarını güçlendireceğiz. Kooperatiflerin sayısını, gücünü, etkisini yaygınlaştıracağız diyor. O gün yaptığı konuşmanın son bölümünde. Fakat 2021 yılında, yani aşağı yukarı 2 yıl sonra İzmir Tarımı projesini tanıtmak için yine aynı yerde, yani Ödemiş'te yaptığı konuşmada da İzmir bir başka tarım ya da başka bir tarım mümkün sloganıyla anlatmaya çalıştığı İzmir tarımının lokomotifinin Baysan AŞ isminde bir şirket olduğunu, bir belediye şirketi olduğunu ifade ediyor. Şimdi iki ayrı tarihte söylenenler arasındaki farkı dikkate aldığınızda artı 2021 yılında İzmir tarımının araştırılması, planlanması, programlanması konusunda endüstriyel tarımı savunan TÜSİAD'la bir işbirliği protokolünün imzalanması ister istemez şunu düşündürüyor size. 2019'daki noktayla 2021'deki nokta arasında 180 derecelik bir fark var.
Tam bu noktada bir sorum daha olacak size. Konuyu açmanız açısından da faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi İzmir Büyükşehir Belediyesi çalıştaylar yapıyor, sempozyumlar yapıyor, düzenliyor. Düzenleyecek de nitekim bu önümüzdeki günlerde. Şimdi ben tarımın öznesi olan köylüler, Ziraat Mühendisleri Odası bu projelerin, çalıştayların neresinde?
Geçtiğimiz günlerde İzmir'de dijital ortamda İZFAŞ'ın dijital platformunun kullanılması suretiyle 2 günlük bir tarım ve teknoloji zirvesi düzenlendi. Bu zirve aslında TÜSİAD'la imzalanan protokolün devamı niteliğindeydi. Çünkü anladığımız kadarıyla bu organizasyon İzmir Büyükşehir Belediyesi artı TÜSİAD artı TÜSİAD'ın İzmir üyeleri tarafından organize edilmişti. Konuşmacılar arasında TÜSİAD üyesi olan bizim lanetlediğimiz tohumları üreten firmalar vardı. Teknoloji olarak teknoloji adına onlar konuştular. Kendi savunduklarını, kendi yapmak istediklerini anlatmaya çalıştılar. Fakat asıl sözünü ettiğim o bilim ve teknoloji, tarım ve teknoloji zirvesinin en büyük eksiklerinden bir tanesi, orada bir kişi dahi olsa bir köylü, bir çiftçi yoktu. Yani en azından bu tarz organizasyonlarda organizasyonun sahiciliğini, inanırlığını oluşturmak için bir köylünün, bir çiftçinin orada olması gerekir. Nasıl başımıza kasketi geçirip köylük alanlara gidiyorsak, o zirve ortamında da bir çiftçinin, bir köylünün yaşadıklarını anlatması, kendince düşündüğü önerileri sıralaması çok etkileyici olurdu. Bunu göremedik. Ben bunu zirve organizasyonunu yapan arkadaşlara sordum, cevap dahi alamadım. İkincisi, İzmir'de 30 ilçesinde değil ama aşağı yukarı 17-18 ilçesinde ziraat odaları var. İzmir Ziraat Odası var, Ödemiş Ziraat Odası var. Bunlar Cumhuriyet'in kurulduğu tarihten bu yana var olan örgütler. Bunlar yoktu. Bunların temsilcileri yoktu. Üçüncüsü ve asıl önemlisi, Tarım sektörünün önemli bileşenlerinden biri, binlerce üyesi olan ve sahada tarımda son derece aktif çalışan Ziraat Mühendisleri Odası'nın temsilcileri yoktu. Evet, konuşmacılar arasında ziraat mühendisleri vardı ama oda adına odanın savunduğu politikaları anlatabilecek, önerileri ifade edebilecek tek bir temsilci yoktu. Bunu da ben organizasyonu yapan arkadaşlara ilettiğimde yine cevap alamadım. Zaten bazı arkadaşlarım da cevap alamazsın ama yine de sor dediler bana. Şimdi bütün bu adımları birleştirdiğinizde, yani 2010 yılında Seferihisar'da atalık tohum şenliği yapıyoruz diye başlayan macerayı, ki ben buna macera diyorum, bunun 9 yıllık Seferihisar birinci aşamasını ve daha sonra 2 yıllık İzmir aşamasını birlikte değerlendirdiğimizde görülen aslında ortada başka bir şey yok, farklı bir şey yok. Bildiğimiz tarım politikalarının beş aşağı beş yukarı birbirine benzer olan uygulamaları yapılıyor. Evet, Tire Süt gibi büyük süt kuruluşlarından alınan sütlerin çocuklara dağıtılması gibi sosyal ve insanlara hoş gelen çalışmalar oldu. Hem Sayın Aziz Kocaoğlu döneminde hem Tunç Soyer zamanında. Ama bunları biz tarım ekonomisiyle uğraşan insanlar hep sübvansiyon olarak gördük ve plansız, programsız yapılan çalışmalar olarak gördük. Şu anda İzmir tarımı başka bir tarımı hedefleyen faaliyetlerin önceden belirlenmiş bir planı, programı, eylem planı yok. Yani şu anda karanlıkta yürüyerek, elle mevki belirleyerek bir yere gidilmeye çalışılıyor. Dün mesela alternatif olarak önerilen ürünlerin deneme hasadı yapıldı. İşte mürdümük olarak diğer kuru tarımda hayvan yemi olarak kullanılabilecek bitkiler için Ödemiş'teki deneme tarlalarında üretimler yapıldı. Oradan hasat kaldırıldı. Ama önemli olan hasadın kaldırılması değil, elde edilen ürünün analizler yapılıp, laboratuvar analizlerinin yapılıp insanlara ve hayvanlara yararlı ya da zararlı olup olmadığını belirlemek. Örneğin Alternatif bir bitki olarak verilen mürdümük dünyada içindeki amino asitler nedeniyle büyük hastalıklara sebep olan bir bitki. İran'da, Hindistan'da, Pakistan'da felce yakın insan bedeninde kalıcı arazlar yaratan bir bitki. O yüzden üretiminde bulunduğu koşulların çok önemli olduğu söyleniyor. İşte Ödemiş'te ekildiğinde acaba içindeki amino asit miktarı ne olacak? Seferihisar'da ekildiğinde ne olacak? Bunların bu bitkilerin adı verilmeden bu araştırmaların yapılması gerekirdi. Ama bu böyle bir planlama yapılmadığı için gelişigüzel giden bir şey seyrediyoruz, macera seyrediyoruz şu anda.
Hocam,
Özür dilerim.
yok estağfurullah. Hocam şimdi siz bu çalıştayları düzenleyenlere sorular sordunuz. Onlar da size cevabını alamayacağınızı ifade etmişlerdi. Ama ben size sorduğum soruların hepsinin cevabını aldım. Son bir sorum olacak size.
Lütfen.
Gerçekten çok bize önemli bilgiler aktarıyorsunuz. İzmir tarımı başta olmak üzere ilk sorumla bağlantılı olarak son sorumu soracağım. İzmir tarımı özellikle Menderes ve Gediz Havzası'ndaki yaşanan çevre kirliliğinden sonra önümüzdeki dönem İzmir tarımını ne bekliyor?
Şöyle bir açıklama yapayım. Ben stratejik planlama uzmanı olarak zaman zaman belediyelerin stratejik planlarını hazırlıyorum. 2019 yılında Kemalpaşa Belediyesi'nin 2020-2024 dönemi stratejik planını hazırladım ekibimle birlikte. Benim tarımla ilgilenmemin sebebi de bu tarz stratejik planları hazırlamış olmamdır. Çünkü Kemalpaşa ile ilgili bir stratejik plan hazırlanırken Kemalpaşa'daki tarımsal faaliyetlerin de planını hazırlamak zorundasınız. Hedefler belirlemek zorundasınız. Seçenekler arasında tercihler yapmak zorundasınız. Benim Kemalpaşa'da karşıma çıkan en önemli şeylerden bir tanesi İzmir'in önemli havzalarını oluşturan Gediz Havzası'nın Kemalpaşa Nifçayı bağlantısının TÜBİTAK tarafından 2019 yılında yapılmış çok ayrıntılı araştırmalarda kırmızı renkle işaretlenmiş olmasıydı.
Yani Gediz Nehri çıktığı Kütahya'dan, Manisa'dan gelip Ege Denizi'ne, Körfez'e boşalırken geldiği bütün yerlerdeki kirliliği taşıyor, getiriyor Gediz Deltası sulak alanına. Şimdi siz Menemen'de, Çiğli'de böyle bir mekanda ben karakılçık buğdayı yetiştireceğim, ben burada mürdümük yetiştireceğim dediğiniz zaman aslında bütünü değil parçayı görmüş oluyorsunuz. Çünkü nehir elden gitmek durumunda. O kadar kirlenmiş sanayi artıklarıyla ya da kentsel yerleşimlerin atıklarıyla o kadar kirlenmiş durumda ki o yüzden bu tarz planlama ya da modelleme çalışmalarında içinde bulunduğunuz parçanın bütünle olan ilişkilerini sorgulamak zorundasınız. Eğer bunu yapmıyorsanız, evet belki İzmir'i kurtarabilirsiniz bir ihtimal, ama İzmir'in Ege bölgesiyle ilişkisini dikkate almıyorsanız, bu Menderes Nehri için de geçerli, Gediz Nehri için de geçerli. Pürüz zaferleri kazanırsınız. Evet, karakılçık yetiştirirsiniz, buğdayını elde edersiniz, ezersiniz, ekmeğini yaparsınız, 16 liraya satarsınız. Ama asıl değişimin, o kötü değişimin farkına varmanız zor olur. Kuraklık konusunda böyle bir şey yaşandı. Niye? Ödemiş'te işte büyük bir hayvan besiciliği yapılsın, önüne sılaj konulsun dendi. Sılajın çok fazla su çekeceği dikkate alınmadı. Bol miktarda sılaj ekildi ve ondan sonra ovadaki en derinlerdeki su bile bitti. Şimdi bu durumda kuraklığı hatırlamak bana anlam ifade etmiyor.
Evet.
Yani o kuraklık olmadan önce siz aynen doktorun hastasını hasta olmasını engelleyecek şekilde iyi etmesi benzerinde olduğu gibi önceden bunu uyarmak gerekiyor. Önceden bunun tedbirini almak gerekiyor. Yoksa kuraklık olduğunda kuraklık var, biz buna göre politikalar geliştiriyoruz demek biraz geç kalmış olmak anlamına geliyor. Her şey zamanında.
Evet hocam. Çok teşekkür ediyorum. Programın da sonuna geldik. Ama mutlaka sizi bir başka programda yine bu konuyu detaylandıracak bir çalışmada sizi davet edeceğim tekrar. Ben öncelikle size tekrar tekrar teşekkür ediyorum. İzmir tarımını konuştuk. Önümüzdeki dönem tarım politikalarını konuştuk. Bugünkü program konuğumuz kent strateji uzmanı Ali Rıza Avcan'dı. Bir başka programda buluşmak üzere. Herkese iyi günler diliyorum.